Bursalı kızlara döndük.
Gecenin yarısında bir köşe başında sen geldin aklıma. Hayallerim vardı hepsi yarım kaldı, seni kazıdım sol yanıma. Ben serseri bir tribün çocuğuyum,
Sen ise bir sosyete oğlu.
Sevip sevilmemek, karşılık görmemek benim kaderimdeki yazı. Senle yuva kurmak, bir ömür yaşamak benim en büyük hayalimdi.
Başka yolu seçtin,
acımadan ezip geçtin, canın sağ olsun ne diyeyim. Sana beddua etmem, bir besleyemem, seni sevdim inkar edemem. Benim olmasan da kalbimi kırsan da senin üzülmeni istemem. Al senin olsun artık tüm mutluluklar dilerim sana aşklarımla. Siyahla beyaz kaş kolun yeter bana, yaşarım ben Beşiktaş'ımla.
Lay la lay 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 lay
lay lay lay lay lay lay lay lay lay. Tamam.